Az geleyim de.
Evet, evet. Evet, hazırız.
Tamam. Evet. Çok değerli basın mensupları, çok değerli milletvekillerim, çok değerli il başkanım. Bugün AK Parti Hatay milletvekilleri olarak Samandağ'ımızda yanan ormanla ilgili bir açıklama zarureti doğmuştur. Bununla ilgili buradayız. Biz tüm milletvekilleri olarak, il başkanı olarak bu açıklamanın yapılması gerektiğine inanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç'un buraya gelip yaptığı açıklamayı asla kabul etmiyoruz. Bu tipik bir CHP zihniyetidir. Olanı özetlemek gerekirse Anadolu'da güzel bir söz var. Köy yanar, gelin saçını tarar. Yapılan basın açıklamasını baştan sona izledim. 5 dakika 27 saniyelik bir basın açıklaması var. Ali Öztunç Bey'le ve CHP Hatay vekilleriyle görüştüm. En azından onlara şunu söyledik, tüm vekillerimiz olarak. Biz orman yangınının başladığı andan itibaren oradaydık. Hem Sabahat Özgürsoy Çelik vekilimiz, hem Hacı Bayram Türkoğlu vekilimiz ve diğer vekillerimiz de orada bulunduk. Fakat burada ikinci bir Ekrem İmamoğlu vakasıyla karşı karşıyayız. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı yangını söndürmek için kendisi davet bekliyormuş. Bu aslında şuna benziyor. Herhangi bir toplumsal olay olduğu zaman bir emniyet müdürünün beni kimse çağırmadı demesiyle eşdeğer bir durumdur. Çünkü zaten Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevi o yangını söndürmek, orada olmaktır. Burada amacını aşan bir takım ifadeler var. Bu tipik bir CHP zihniyetidir. Bunu tasvip etmiyoruz, kınıyoruz ve Hatay'daki birlik beraberliği bozmaya yönelik bir çaba olarak görüyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcısının iki tane iddiası var. Bir, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çağırmadılar diyor. Çünkü Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Hatay'da değildi. Kendisinin sosyal medya hesaplarına baktığımızda kendisi yangın söndükten sonra Hatay'a geldi ve orman yangınına eşlik etti. Fakat şunu teslim etmemiz lazım. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye ekipleri oradaydı. Zaten orada olması gerekiyor. Çünkü hepimiz yani bir orman yangını olurken burada siyaset konuşmak çok sakildir, doğru değildir. Bunun altını çizmemiz lazım. İkincisi de yine CHP Genel Başkan Yardımcısının başka bir iddiası var. Buralara maden sahası kurulacak, konut yapılacak diyor. Bu asla doğru değildir. Burası Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli'nin ifade ettiği üzere acilen ağaçlandırılacaktır ve buralar tekrar Hataylı hemşerilerimizin orman varlığı olarak teslim edilecektir. Ben sizlerin aracılığınızla bir kez daha şunu söylemek istiyorum. Bırakın bizlerin ve gayretini, çabasını, Sayın Tarım Bakanımızın tam 93 saat boyunca konteynerde kalıp burada olmasını dahi yok sayan, Bir zihniyete karşı sadece şunu söylüyorum. Hadi bizi yok saydınız, bari orman teşkilatını canları pahasına çalışan orada orman işçilerinin yangın söndürme ekibinin hakkını teslim edeydiniz diyoruz. Çünkü burada gerçekten asla kabul edilemez bir durum var. Bu yangını kim söndürdü değil, yangının sönmesi önemli. Ayrıca müdahalede geç kalındığı şeklinde bir iddia var. Bu da doğru değil ve orada orman müdürümüzün, orman bölge müdürümüzün bir ifadesi var. Diyor ki biz diyor vali yardımcısı Yusuf İzci ile biz Büyükşehir'i çağırdık. İtfaiye araçlarının gelmesi konusunda onlar üzerine düşeni yapmadılar ve ilk günden itibaren değerli arkadaşlar yangına müdahale edildi. 13 helikopter, 2 tane uçak, 200'e yakın itfaiye ve arazözle ve 900 orman işçisiyle bu yangın takip edildi. Çok şükür Allah'a söndürüldü. Bir can kaybının olmaması en büyük kazancımız. İnşallah büyüklerimiz demiş ki cana geleceğine mala gelsin. Orada tabii yaban hayatı çok etkilendi. Biz inşallah onu hep birlikte vekillerimizle bu konuyu takibini yapacağız ve oraya yeniden gerekli olan ağaçların cevizse ceviz, zeytinse zeytin, bademse badem ve orman kurulması konusunda bir çabamız var. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Onun dışında şunun altını tekrar çizmek istiyoruz. Yani yangın üstünden bile bir siyaset yapan bir CHP zihniyeti var. Bunun tekrar tekrar altını çiziyoruz. Yani bu kabul edilemez. Bunun en yakın takipçisi Sayın İsmet Tokdemir. Sayın Tarım Bakanımızla biz, Sayın Sabahat Özgürsoy Çelik Vekilimizle Kisecik Köyü'ndeydik ve orada biz Mehmet Güzel Mansur'u ve orada bulunan İsmet Tokdemir'i, ben kalktım yerimi İsmet Tokdemir'e verdim. Ben İsmet Tokdemir Bey'i aradım. Abdülkadir Özel Vekilim de aramış. Neden böyle bir açıklamayı yaptınız diye. İşte biz şöyle oldu böyle oldu şeklinde böyle amacını aşan ifadeler. Bunları biz asla kabul etmiyoruz. Hatay gerçekten bir ve beraberdir. Bu birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere asla müsaade etmeyeceğiz. Bakanımızın müteaddit defa açıklaması var. Buralar yeniden ağaçlandırılacak şeklinde. Yine vekillerimizin ortak talebi olarak buraya bir bölge müdürlüğü kurulması konusunda bir çabamız var. Bakın bütün bu çabaların şahidi, bak bizi hadi diyelim ki AK Parti vekillerini saymıyorlar. Orman işçilerine sorsalardı, Kisecik köyüne gidip sorsalardı, Yaylacık köyüne gitselerdi. Biz gece saat 3'te Tarım Bakanımızla Yaylacık köyünde biz karşı ateş yakmak suretiyle yangınla ilgili mücadele ettik. Ve ilk günden itibaren cumartesi günü biz Seldiren'de, Yeniköy'de ve Hezendüzü mahallelerimizde vatandaşlarımızla bir araya geldik. Bunlar doğru olmamıştır. Siyaseten asla tasvip etmiyoruz bu tür açıklamaları ve CHP zihniyetini bir kez daha kınıyoruz. Yangın üstünden bile siyaset yapan ve Büyükşehir Belediye Başkanı burada olmamasına rağmen buradaymış gibi davranan ve Büyükşehir Belediye Başkanımızı davet etmediler diyen bir anlayış var. Hatay Valimiz ilk andan itibaren vekillerimizle beraber tam 93 saat boyunca arkadaşlar biz dağda kaldık. Bunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Hatay vekillerimiz adına, il başkanımız adına. Sorularınız varsa alabiliriz.
Vekilim, bölgede özellikle CHP kökenli maden arama ruhsatı almak isteyen kimselerin müracaatı oldu mu?
Onu bilmiyoruz. Yanlış bilgi vermeyelim ama yani hangi partiden olursa olsun arkadaşlar ormanın siyaseti olmaz ki. Yani hangi partiden olursa olsun asla biz oralarda maden ruhsatı verilmesi ya da başka bir amaçla kullanılması konusunda değerli arkadaşlar burada öyle bir tuhaf anlayışla karşı karşıyayız ki düşünün, bu konuyla ilgili yetkili kişi kim? Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli. Sayın Bekir Pakdemirli her açıklamasında dedi ki burası orman olacak. Asla burada ne bir ev yapılması, konut yapılması, maden aranması böyle bir durum söz konusu değil. Yani yangını söndürmek yerine maden ruhsatına odaklanan bir anlayış var. Bunu da biz milletimizin takdirine sunuyoruz.
Dikilecek ağaç türleri de oradaki ahali karar verecek.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Evet. Dikilecek ağaç türlerini oradaki vatandaşlarımız belirleyecek. Biz zaten Sayın Sabahat Özgürsoy Çelik vekilimizle oradaydık. İl başkanımızla, diğer arkadaşlarla sürekli gittik. O köylere 3 defa gittik. Gece saat 3'te orada olduk. Kisecik radara 4 defa gittik. Yani bunları biz milletimizin takdirine sunuyoruz. Yangın üstünden siyaset yapan bir anlayışı kınıyoruz. Bu olsa olsa CHP'nin kadük siyaset anlayışıdır. Milletimizin takdirine sunuyoruz.
Kongremizin hayırlı
Evet, kongremiz hayırlı uğurlu olsun tekrar. Teşekkür ediyoruz.